Arkadaşlar, herkese indirim bölümümüzden selamlar. İndirimleri görmek için Suzuki'ye geldik. Biliyorsunuz bu dönemde pek çok markada özel indirimler yapılıyor. Suzuki'de nakite özel bir takım indirimler var. Örneğin buradan alabileceğiniz bu ebattaki en uygun motosikletlerden bir tanesi Suzuki VStrom 650 XT. Sonundaki XT kodu ne anlama geliyor? Bu motorun tel jantlı olduğu anlamına geliyor. Önde 19, arkada 17 inç tekerlekler var. Üstelik de benim de beğendiğim gibi bu jantlar tüpless jantlar, yani motorda iç lastikli bir düzenek yok. Siz bu jantlarla ister asfaltta ister arazide rahatlıkla seyredebiliyorsunuz. Bu sayede telli jantın da size kazandırmakta olduğu o esneklikten faydalanabiliyorsunuz. Hemen fiyatına geleyim. Motorun nakite özel fiyatı 399 bin lira. Bence değerlendirmeye değer. Önde bir camı var. Elcik korumalar var. Aynalar gayet güzel ve büyük. Oturma pozisyonu gayet güzel. Ben 1.77'yim. Ayağım yere tam basıyor. Özellikle tek ayağım yere tam basarken öteki ayağıma bakıyorum. Öteki ayağım ayak ucuyla basıyor. Yani her ikisini de taban basmak istiyorum diyorsanız sele biraz yüksek. Ama genel olarak oturuş pozisyonu gayet güzel. İsterseniz gelin hemen detaylarına bakalım. Bahsetmiş olduğum tübless jantın detayını şuradan görebiliyorsunuz. Buradaki uçlar lastiğin içine girmediği için bu janta tübless lastikler takılabiliyor ve öyle çalışıyor. Arka süspansiyonu elle şuradaki nobu, düğmeyi çevirerek ayarlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla herhangi bir yolcu aldığınız takdirde motorun arka sele yüksekliğini veya yolcuya göre konforunu elle ayarlayabiliyorsunuz. Motor bloğu Suzuki V-Strom'un asıl ismini buna kazandıran şekilde V biçiminde şurada yer alıyor. Gücü 71 beygir. Peki neyle durduruluyor derseniz Tokiko'nun ön fren kaliperleriyle durduruluyor. ABS mevcut. Öndeki far bakalım. LED değil, halojen farlar var. Ön camın iki ayarı var. Ancak bu ayarı Suzuki'nin diğer pek çok modelinde olduğu gibi şuradaki vidaları söküp bir alt modüle takmak biçiminde camın ayarını değiştirebiliyorsunuz. Yani garajda yapılabilecek bir şey. Çok da yolda giderken yapmak isteyebileceğiniz bir şey değil. Aynalar büyük, arkayı görmek kolay. Aynı zamanda aynalardan sonra da şuradaki süspansiyona bakıyorum. Ön süspansiyonlarda herhangi bir ayar bulunmuyor. Suzuki'nin paralel iki biçiminde çalışan GSX-S 8S modelinde gördüğünüz gibi çıplak bir oturuş tarzı var. Şu şekilde oturuyoruz. Yere çok rahatlıkla basabiliyoruz. Sele yüksekliği o açıdan iyi. Yani 1.77 boyumla yere rahat basabiliyorum ve şu hareketleri yapabiliyorum. Motor oldukça hareketli. 8R modelinde motorun gidişini çok beğenmiştik. Tahminen bunda da aynı güzel gidiş tarzı var. Bu modelin tork eğrisi çok düz. Dolayısıyla En başlarda sanki biraz heyecansızmış gibi gelse de torkta büyük bir değişiklik olmayınca motorda az heyecanlıymış gibi geliyor. Fakat o sürekli devam eden dümdüz tork çizgisi sayesinde nerede isterseniz o kadar güç var ve dolayısıyla sandığınızdan çok daha fazla yüksek hızlarda rahatlıkla kontrol ederek gidebiliyorsunuz. Öndeki Nissin fren kaliperleri ve yukarıdaki bu fren merkezi gayet güzel ortak bir çalışma yapıyorlar ve motorun fren hissiyatı çok güzel. Durdurma şekli de gayet güzel. Dediğim gibi tek olumsuz tarafı belki gazdaki o değişimlerdeki heyecanın bir parça az olması denebilir. Ama bence aletin gidişi çok güzel. Öndeki süspansiyonda herhangi bir ayar bulunmuyor. Arkada ise sadece yay ayarı var. Onu da manuel biçimde bir aletle ayarlıyorsunuz. Motorun üzerinde Quick Shifter standart geliyor. Nakit fiyatı bu model 2023 nakitte 399 bin liraya geliyor. Bence şu anda piyasada alınabilecek en uygun motorlardan bir tanesi. Suzuki'nin GSX S1000 GT modeli şu anda 2023'ü bulunmuyor. 2024'leri var. Onların da nakite fiyatı 639 bin lira. GT modelinde biliyorsunuz yan çantada opsiyon olarak alabiliyorsunuz. 152 beygir gücünde K5 motor bloğu var. Suzuki'nin en meşhur bloklarından bir tanesi. Göstergesi ise GX ile hemen hemen aynı. Şurada da bir şarj soketi bulunuyor ve USB olarak oraya telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Şuradaki menülerden kontrol çok kolay. Onu GX videomuzda görebilirsiniz nasıl kontrol edildiğini. Çok basit bir şekilde göstergeye kumanda edebiliyorsunuz. Bu motorda GX'ten farklı olarak, GX hemen şurada arkasında gözüküyor. O motordan farklı olarak ne yok? Elektronik süspansiyon yok. Son dönemde test edip çok memnun kaldığımız motosiklet adeta bir süper spor olarak değerlendirdiğimiz ama elektronik süspansiyonla kontrol edilen ve daha dik oturulan GX modelinde ise 2023 modeller var. Arkadaşlar bu model Kasım ayında tanıtıldı 2023'ün EICMA'da. Ondan hemen sonra gelmişler ve 2024 ile hiçbir farkı yok bence. Dolayısıyla 2023'teki ilk girişli modellerin fiyatı 690 bin lira nakite, bence değerlendirebilirsiniz. Burada size 8S ve 8R farkını göstermek istiyorum. 8R'da bildiğiniz gibi ön tarafta bir giysi ve daha alçak bir gidon yapısı var. Şuradaki menü ve ayarlama joystick'i hemen hemen aynı 8S ile. 8S'e geldiğimizde ise bizi hemen karşılaştırmalı görebiliyorsunuz. Daha yüksek bir gidon, Aynı menü tuşu, aynı gösterge ve benzer motor kombinasyonu karşılıyor. Her iki motorda da görmüş olduğunuz gibi Quick Shifter standart olarak geliyor ve Suzuki'nin bu motordaki vites kutusu gerçekten çok güzel çalışıyor. Bu şekilde baktığınızda bu her iki motor da birbirinin yaklaşık aynısı. Güçleri de birbirinin aynısı. Sadece şunda öndeki karenaj biraz daha birbirinden farklı. Size önden de göstereyim. Bu şekilde bir çıplak kafası varken bunun görmüş olduğunuz gibi giysili bir kafası mevcut. K5 motoruyla alabileceğiniz en uygun fiyatlı motosiklet 2023 model GSX-S 1000. Görmüş olduğunuz model. Nakit fiyatı 579 bin lira. Gerçekten kullanımı çok rahat, konforlu bir motosiklet. Göstergesi biraz eski nesil. Bundan şikayet edebilirsiniz. Hani beğenmediğiniz taraf bu olabilir. Diğer modellere göre göstergesi bir nesil eski gibi duruyor ama onun dışında gayet modern ve güçlü bir motosiklet. Gücü de 152 beygir. Evet arkadaşlar, Suzuki'deki imkanlar böyleydi. Başka nerelere bakalım? Bize sorun, gidelim ve sizin için fiyatları kontrol edelim. Diğer bölümde görüşmek üzere.